Victor Osimhen'in Galatasaray demesi ve Al Hilal'den sonra Manchester United'a da hayır demesi Napoli'yi yeni bir plan yapmaya sürükledi. İtalyan ekibi Osimhen'i 25 milyon euro indirim ya da 5 taksitle 75 milyon euroyu almak yerine oynatmayı yeniden düşünmeye başladı. Eski oyuncular devreye girdi. Serie A'nın son şampiyonunun iletişim ekibi Antonio Conte'nin Nijeryalı oyuncuyu kadroda değerlendirme ihtimalleri üzerine çalışma başlattı. Napoli'nin eski futbolcu, golcü ve yöneticileri üzerinden taraftar Osimhen dönerse Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gelir minvalinde açıklamalar sık sık yaptırılmaya başlandı. Kadroda tutma çağrısı son olarak kulübün eski forveti Bruno Giordano, Napoli yönetimine Victor Osimhen'i yeni sezonda kadroda tutmak için ellerinden geleni yapmaları çağrısında bulundu. Il Mattino gazetesine konuşan Giordano'nun Galatasaraylıların keyfini kaçıracak açıklamaları şu şekilde: çok iddialı sözler daha da güçlü olurlar, neredeyse yenilmez olurlar. Napoli için harika bir darbe olur. Çünkü geçen yıl gördüğümüz sert savunma ve yıldız bir hücumcuyla hiçbir şey imkansız olmaz. Napoli için bu, dünyaya çok güçlü bir mesaj göndermek anlamına gelir. Osimhen'i de bu takıma eklerseniz, İtalya'da yenilmez olur ve Avrupa'da da korkutucu bir hale gelir.